Arkadaşlar selam. Bugün kızımın 3 saatlik öğle uykusunda bütün evi temizliyoruz. İlk öncelikle balkondan başlıyorum. Uyutmadan önce biraz havuzda oynamıştık beraber ve balkonu bir güzel havuz suyuyla yıkıyoruz. Ardından vileda yapacağız. Yanda gördüğünüz çamaşır teline de çamaşırlarımızı bir güzel asıyoruz ıslanan. Ardından makineye atıp çamaşırlarımızı yine sereceğiz tabii ki. Bu sırada gördüğünüz gibi balkonumuz çok büyük. Yıka yıka bitmiyor. Bayağı da toz oluyor açıkçası. Ama bir yandan da köpekli bir ev için gerçekten büyük balkon çok güzel ve avantajlı. Gördüğünüz gibi mayolarımızı, Hazel'in çıkan çamaşırlarını vesaire hızlı hızlı topluyorum. İnanılmaz çok çamaşır çıkıyor yazlıkta. Bu yüzden yetişmek gerçekten zor. Biraz evde dağıldı gördüğünüz üzere. Şimdi bir güzel buraları hızlıca toparlayacağız. Öncelikle şu yerde <laughs> dağılan kovaları vesaire topluyorum. Bulaşıkları yerleştiriyorum. Burada bulaşık makinemiz yok. Bu yüzden elimde yıkıyorum ve inanın bulaşık asla bitmiyor. Hazır Hazel uyumuşken de hızlıca şurayı bir topluyorum. Biliyorsunuz ki biz anneler genelde çocuklarımız uyuduğunda dinlenmeyi değil, evdeki işleri bitirmeye çalışıyoruz. Çünkü inanın benim kızım çok hareketli ve asla onunla beraber iş yapamıyorum. Hazır o uyuyorken, ki eğer güzel uyursa 3 saat, kötü uyursa 1 saat, hızlıca evi toplamaya çalışıyorum. Mutfağı toplayıp hemen balkona geçiyorum. Bu ön balkonumuz inanılmaz toz alıyor. Sabah, öğlen, akşam olarak 3 kere su tutuyorum. Hazel uyurken yapmaya çalışıyorum. Bazen de kucağıma alıp yıkıyorum. Çünkü çok seviyor suda oynamayı ve ayağa kayıp çok düşüyor. Arada da çamaşır makinesini çalıştırdım. Size çektim tabii ki. Şimdi bir evi süpürüyorum. Biliyorsunuz bizde köpek var. Köpeğin kılı her yere dökülüyor ve biraz rahatsız olmaya başladık. Hızlıca evi süpürdüm. Ardından paspas yaptım. Buradaki süpürgem ve paspasım çok iyi olmadığı için tam istediğim verimi alamıyorum. Ama olsun, hiç önemli değil. Ardından gördüğünüz gibi <laughs> biraz tahammül seviyem azaldığı için halıyı şöyle bir güzel itiyorum sinirli bir şekilde. Ve geliyoruz akşam yemeğine. Şimdi sırada tavuk kanat ve pilav yapmak var. Tavuklarımı bir güzel sosluyorum. Ardından dolabıma yerleştiriyorum. Ve arada köpeğime mamasını vermeyi unutmuyorum. Tabii torun kafasına vurunca biraz korktu. <laughs> Biraz korkak köpeğimiz var ama çok sevimli. Gördüğünüz gibi evimi misledim ve şimdi size yaptığım son temizliği gösteriyorum. Bakın balkonum mis gibi oldu. Bu ön balkon. Şimdi arka balkonu gösteriyorum. Burasını bilerek boş bıraktık Hazel'le oynamak için. Ve pilavımı yapıyorum.